Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar çekilişin sonuçlanması adına bir video çekiyorum şu an. Çekilişi yapacağız. Ee, ben video uzamasın diye katılan arkadaşlarımızın bir kısmını şu şekilde isimlerini yazmışım zaten. Yani her katılanın isimlerini yazdım arkadaşlar. Şüpheniz olmasın. Bir kısmını şu şekilde kıvırdım. Ee, videoyu çok fazla uzatmama adına bu şekilde bir karar aldım ama sanırım gene de biraz uzayacak. Özür diliyorum. Ee, arkadaşlar ben çekiliş hediyesi olarak bir kişiye Red Tuxedo Lepistes, bir erkek iki dişi, ikinci kişiye de beş adet komando çöpçü söylemiştim. Yalnız arkadaşlar e, katılım gerçekten çok teşekkür ediyorum. Benim beklentimin bir hayli üstünde. Gerçekten beklentimin bir hayli üstünde. Ben çok teşekkür ediyorum. Katılan, katılmayan, abone olan, olmayan, izleyen herkese teşekkür ederim. Arkadaşlar ben e, hediye olayını biraz değiştirdim. Biraz değiştirdim. Kazanan iki arkadaşımıza da inşallah, kazanacak olan iki arkadaşımıza da hayırlı olsunlar inşallah. Ben arkadaşlar hediyeleri e, iki kişiye de aynı göndereceğim. Nasıl göndereceğim? Arkadaşlar bir erkek iki dişi Red Tuxedo Lepistes artı yanına beş tane de komando çöpçü. İkinci talihliye de aynı hediyeleri göndereceğim. Öyle bir karar aldım. Ee, arkadaşlar dediğim gibi ilk kez çekiliş yapıyorum. Bu şekilde olacak bu sefer. Ama inşallah daha önce de belirttiğim gibi her beş yüz abonede bir bir çekiliş yapacağım. Artı beş yüz abonede bir, bir çekiliş yapacağım. İnşallah başarabiliriz. Şu şekilde ne bileyim yani ben e, çok özür diliyorum. Eğer yanlış bir şey de yapıyorsam yanlış bir şey de yapıyorsam çok özür dilerim. Mağdur görün. Sonuçta arkadaşlar yani çekiliş bilmiyorum. Bir takım programlar kullananlar var. O şekilde çekiliş yapanlar var, gördüm. Ben o konuda daha tecrübeli değilim arkadaşlar. İnşallah onun da bir araştırmasını yapacağım. Onda da yani nasıl oluyor, nedir, nasıldır. İnşallah arkadaşlar bin abone olduğumuzda ki çekilişi de belki o şekilde yaparız. bin aboneye de gerçekten güzel bir geniş kapsamlı bir çekiliş düşünüyorum.
Evet, az bir şey kaldı. Arkadaşlar e, tam saymadım ama sanırım sanırım yüz on kişinin yüz on kişinin üstünde bir katılım oldu. Daha da fazla büyük ihtimalle, çünkü yüz küsürlerde saymayı bıraktım. Gerçekten yani çok teşekkür ederim. Ben inanın bu kadar beklemiyordum. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Az bir şey kaldı. Ee, arkadaşlar yedek talihli çekmeyeceğim bu sefer. Mağdur görün. İlk kez çekiliş yapıyorum. Dediğim gibi bu yedek talihli olayı arkadaşlar e, bir türlü herkes öyle şekilde yapıyor da yani tamam biz hediyeyi vermek istiyoruz ama tamamıyla kısmet işi. Tamamıyla kısmet işi arkadaşlar. Sonuçta iki kişiye söz veriyoruz bu çekilişte. İlk çekiliş olduğu için. Arkadaşlar şimdi e, atıyorum yedek talihli yapıyorsunuz. Yapılıyor. E, ilk talihli almadı veya almayacak veya ulaşamadı veya ulaşılamıyor. E, bir daha biz talihli arıyoruz. E, bu sefer ikinci talihli de almasa, e, bu sefer üçüncü talihli aramak zorunda kalacağız. Yani onda pek bir içime sinmedi arkadaşlar açıkçası, ama onun da onun da bir şeyini düşüneceğim arkadaşlar. İnşallah bin abone bin aboneye özel çekilişte hobim akvaryum. bin aboneye özel çekilişte daha farklı daha farklı daha güzel bir çekiliş yaparız. Kısmet, belki de canlı yayında yaparız arkadaşlar çekilişi. Yani kısmet tamamıyla, yani bakalım. Ben abone olan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer bu videoyu ilk kez izliyorsanız siz de abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum. Yani gerçekten e, gerçekten kanalıma kanalıma gösterdiğiniz ilgiden çok memnunum arkadaşlar. Ben öyle ben öyle aman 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 bir bilgiye sahip değilim. Hatta hiç sahip değilim diyebilirim de yani. Senelerce balık besledim ama YouTube'a girmeye başladıktan sonra balık beslemediğimi anladım. Gerçekten çok güzel insanlarla tanıştım. Ee, bayağı bir şeyler de öğrendim. Hobi amaçlı evimde havuz havuz kurdum. Yani yalnız yaşadığım için arkadaşlar boş oda vardı, havuz kurdum. E, akvaryumum var, melek balıklarım var. Melek balıklarından e, inşallah tecrübe etmek istiyorum. Konuşurken de karıştırayım arkadaşlar. İnşallah tecrübe etmek istiyorum. Yumurta alabilirsem onu da bir tecrübe etmek istiyorum buradayken. Yani arkadaşlar güzel bir uğraş. Dediğim gibi YouTube çok güzel bir platform. Kullanmayı bilene güzel dostluklar var. Güzel arkadaşlıklar kuruluyor. Gerçekten ben çok memnunum. Ve kanalıma gösterdiğiniz ilgiden hakikaten çok memnunum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Evet, dilerseniz Dilerseniz çekilişe çekilişe geçelim. Arkadaşlar e, aslında e, keşke neyse herhangi bir sıkıntı yok. Keşke yani kesmeden önce de listeyi gösterseymişim. Ama arkadaşlar sonuçta yani bunda herhangi bir hile hurdaya gerek yok. Sonuçta söz verdik, yapacağız. Ben sonuçta bu balıkları vereceğim. İnşallah İnşallah hayırlı olsun iki arkadaşımıza. Dediğim gibi e, beş yüz abone özel çekiliş videosunda bir kişiye bir dişi, bir dişi iki erkek Red Tuxedo Lepistes, ikinci kişiye de beş adet komando çöpçü demiştim. Ama arkadaşlar katılımı görünce gerçekten bende bir e, motivasyon olayı oldu. Moralim de gerçekten yani yerinde. E, iz, izlenme olsun, abone sayısı olsun, mesela gösterdiğiniz ilgi olsun, beni iyice motive etti. Ve arkadaşlar inanın e, o yüzden dediğim gibi iki kişiye de iki kişiye de birer adet erkek, ikişer adet dişi Red Tuxedo Lepistes, bir de yanlarına beşer adet komando çöpçü olacak arkadaşlar. E, bu gönderimleri arkadaşlar şu an yasaklar var. Şu an yasaklar var. Ben biliyorsunuz Polonya'dayım ama benim Polonya'da olmam engel değil. Ben bayramdan sonra Allah'ın izniyle İstanbul'a geleceğim. Geldiğim zaman halledeceğim. Gelmeme durumum olsa bile arkadaşlar hediyeler Allah'ın izniyle kazananlara ulaştırılacak. O da arkadaşlar e, bu videoyu bu videoyu dediğim gibi cumartesi akşamı sekiz buçukta yükleyeceğim. sekiz buçuğa yükleyeceğim. sekiz Mayıs sekiz Mayıs cumartesi akşamı. Arkadaşlar eğer olur da izle, izlersiniz, talihliler kendilerini hani kazandıklarını öğrenirlerse sularını hazırlasınlar. Ee, ne bileyim tanklarını hazırlasınlar. Tanklarını hazırlasınlar. Çok özür diliyorum. Yani hediyeler hediyeleri maksimum ay sonuna kadar kendilerine ulaştırılacak arkadaşlar. Ben Türkiye'ye geliş tarihim tam belli değil. Gelmesem de ulaştırılacak. Sanırım on dokuzuna kadar zaten yasaklar varmış. Öyle duydum. on dokuzuna kadar yasaklar varmış. E, sularınızı zaten anca hazırlarsınız arkadaşlar, tanklarınızı. Hani uzun lafın kısası arkadaşlar, ay sonuna kadar inşallah ay sonuna kadar ay sonuna kadar hediyelerinizi alacaksınız. Kazanan arkadaşlar.
Evet, şimdi çekilişe geçiyorum. Yeterince karıştırdım sanırım. Arkadaşlar e, dediğim gibi yedek talihli seçmeyeceğim bu, bu çekiliş. Çok özür dilerim. Beni mağdur görün. İlk kez yapıyorum. Ama bin abonede bu çekilişin bir tık üstü olacak. Ve sanırım iki kişiden de fazla kişiye hediye olacak. Belki dört olacak. üç kesin olur ve dördüncü de olabilir. O yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ee, videolarıma nokta dahi olsa yorum ve like çok rica ediyorum. Evet, ilk ilk talihlimizi seçelim arkadaşlar. İlk kez çekiyorum. Nasıl olacak bakalım. İlk talihlimiz arkadaşlar. İlk talihlimiz Ercan Ercan Aydemir. İlk talihlimiz Ercan Aydemir arkadaşlar. Onu şu şekilde bırakalım. Pardon. Evet, tekrar karıştırıyorum. Arkadaşlar e, bana ulaşmak için videonun açıklamalar kısmına ikinci talihlimiz arkadaşlar, kanal ismi kanal ismi biraz okunamıyor. E, Van dört, Niğde, Trabzon, Ankara, Bursa, Ankara, Hatay dört. Kanal ismi arkadaşlar. Şu şekilde kodladım. Ekrana da gösteriyorum. Bu iki arkadaşımız hediyeleri kazanan arkadaşlar. Bana ulaşırlarsa, bana ulaşırlarsa kendileriyle irtibata geçeceğim. Kendileriyle irtibata geçeceğim. Hediyelerini ay sonuna kadar yollayacağım arkadaşlar. Ee, bana ulaşmaları için bana ulaşmaları için bu videonun açıklamalar kısmına açıklamalar kısmına WhatsApp numaramı yazacağım arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirler. Dediğim gibi e, yedek talihli olmayacak. Bunu kenara koyalım. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Katılımlarınız için, katılımlarınız için, destekleriniz için. Bu iki arkadaşımızı da e, tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. İnşallah İnşallah balıkları ellerine ulaşır, sağlıkla beslerler. Dediğim gibi WhatsApp numaramı yazacağım. Bu iki arkadaş bana ulaşırsa açıklamalar kısmına WhatsApp numaramı yazacağım. Bu iki arkadaş bana ulaşırsa kendileriyle irtibata geçip gönderim gönderim günlerini, adreslerini falan alıp en kısa sürede hediyelerini ulaştırmak istiyorum. Ben tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese keyifli hobiler dilerim. Hoşça kalın.